Organize sanayi bölgesinde güneş paneli montajlaması yapılan fabrikada çalışan Turgay Beyazıt, yaklaşık on metre yükseklikteki iş yerinin çatısından düşerek hayatını kaybetti. Olay saat on bir otuz sıralarında Kayseri O S B on altıncı caddedeki güneş paneli montajlaması yapılan fabrikada meydana geldi. Turgay Bayazıt fabrikanın çatısında güneş enerjisi paneli montajında çalışırken dengesini kaybedip yaklaşık on metrelik yükseklikten düştü. Diğer çalışanlar hemen polis ve sağlık ekibine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan kontrolde Bayazıt'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Ekiplerin çalışmasının ardından Turgay Bayazıt'ın cansız bedeni otopsi işlemleri için Kayseri Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.